Fantazi müziğin sevilen ismi Güllü'nün ölümünün arkasındaki sır perdesi hala aralanmadı ve şüpheler de dağılmadı. İddiaların odağındaki isim şarkıcının eski menajeri ve asistanı Çiğdem Deniz Emir, Show Haber ekibine yaptığı açıklamada hakkındaki suçlamaları bakın nasıl yalan.
Dediğin kanlı hançer hem seni hem de beni.
Son dönemde aranızın bozuk olduğu, kesin onu o öldürdü deniyor.
Herhangi bir husumetimiz, birbirimize zarar verecek, zede verecek bir şey olmasının mümkünatı yok.
İddiaların odağındaki kişilerden biri de sanatçı Güllü'nün asistanı Çiğdem Hanım. Biz de şimdi onun zilini çalacağız ve yanına çıkıp bu iddiaların hepsini ona soracağız. Bir kitle var ki sürekli hedefe sizi koydu.
Ben mezarına gidip sarılamadım. Yani vedalaşamadım. Helalleşemedim. Üzerimize kurulan baskılardan hiçbirimiz hiçbir şey yapamadık.
Küllerimi can ten sabır.
İsyan etti, kızdı, bağırdı, yüreği yana yana ağlıya ağlıya hakkındaki tüm iddiaları yalanladı.
Ben bir şey için yemin ettim ve söz verdim Güllü Hanım'a. Onu yapacağım. Şu an için merkezi vicdanıyla baş başa bırakıyorum.
Ünlü şarkıcı Güllü nasıl öldü sorusuna yanıt aranırken sürekli adı geçen ama konuşmak yerine susmayı seçen sır menajer o karanlık geceyi sadece Show Haber ekibine anlattı.
Aşağı indiğimde tüm gerçekle yüzleştiğim an. Aşağı indiğim an. İndiğimde Güllü Hanım'ın yerde yattığını görüyorum. O kadar. Bazı yerlerde zihnim karışabiliyor fakat kapının çalmasıyla birlikte uyku halindeydim. Kapı çalıyor. Kapıdan dışarı çıkıyorum. Ne olduğunu anlayamadığım için bakıyorum herkes aşağı iniyor diye ben de bilinçsizce herkesin arkasından aşağı iniyorum.
Ve son dönemde aranızın bozuk olduğu, kesin onu o öldürdü deniyor.
3 ay önce ticari olarak bir anlaşmazlığımız olduğu doğrudur ama bunun haricinde herhangi bir husumetimiz yok.
Özellikle en önemli iddia seyir halindeyken Gül Hanım'la birlikte gittiği yolda arabanın direksiyonunu bilerek kırdı iddiasıydı. Bu iddiaya da cevabı çok netti.
Kaza benden çok önce oluyor. O yıllarda ben Güllü Hanım'ı tanımıyorum bile. Orada bahsedilen, hedef haline getirilen olaydaki asistan ben değilim.
Güllü Hanım'la aranızda bir ilişki olduğu ve sürekli sizin onu baskıladığınız gibi bir iddia da var.
O konuya şöyle açıklık getirebilirim. Çıktığı yerlerde özellikle sahneye benim çıkarmamı isterdi.
Ve manşetlerden inmeyen planlı cinayet iddiaları.
Bir mekancı çıkmış diyor ki böyle böyleydi, şöyleydi. Kardeşim sana şunu söylüyorum yani o mekanda ben çıkarken niye bu iddiaları ortaya atmadınız? Niye benle can ciğerdin, çok iyiydin de, güzeldin de sonradan bunlar ortaya çıktı Güllü Hanım öldükten sonra. Ve asla hakkımı helal etmiyorum hiç kimseye. Bize acımızı yaşatmadıkları gibi hiçbir şeyimize izin vermediler biz. Bu yüzden hakkımı helal etmiyorum hiç kimseye.
Gidince Dönemem, bir daha göremem. Hakkını helal et deme gel.